Tasavvuf dinini anlamak dediğim gibi tarikat o yolda, şeriat yolunda yürümektir. Allah'ın rızasını elde etmektir. Başka bir şey değildir. Tasavvuf, tarikat bu dünyaya vesile kılınmamalı. Çok mühim cümle. Dünyaya vesile kılınmamalı. Evet. Bu tarikatla ben mal toplayayım, arsalar alayım, taksiler alayım, apartmanlara sahip olayım. Kesinlikle. Üstadlarımız, o büyüklerimiz irşada giderken köylere çıkıyorlardı. Seyda Şah Rahman Tağı gibileri, evet Hazret gibileri, Gavs-i Hizani gibileri, onlara bir iğne ikram edilseydi, iğneyi kabul etmezlerdi. Mevlana Halid-i Bağdadi'nin bir halifesi, o bulanıkmış, bulanık tarafında geliyor bir yere, evet ona bir Kur'an hediye ediyorlar. Diyor yasaktır bize, kabul edemeyiz. İrşada çıktığımızda Allah yolunda onu evet kabul edemeyiz, hediyeleri alamayız. Velhasıl ısrar ediyorlar, diyorlar Kur'an-ı Kerim'dir ya, hediye Allah'ın kelamı nasıl alınmaz? Zorla kabul ettiriyorlar, alıyor, Mevlana Halid duyuyor, tarikatten reddediyor. Gördünüz, tarikatten o reddediyor. Nedir? Çünkü menfaat yok. Bu tarikat ve tasavvuf menfaata karşı kullanılmamalıdır. Kullananlar hata ediyorlar. Tarikat böyle demiyor, tasavvuf demiyor. Onlar kendi nezdinde indiğinde dünya menfaatine kapılarak evet onu bir sakıncalı olduğunu sanki bilmiyorlar. Belki de biliyorlar, görüyorlar, görmemezlikten geliyorlar. He. Dünya menfaati, şehveti galip olduğu için öyle yapıyorlar. Yoksa bu tarikat evet dünyaya vesile edilmemeli. Dünya malına, dünya rütbelerine, dünya makamlarına asla hiçbir zaman vesile kılınmamalıdır. Evet. Ama birisi hediye getirip diyelim ki talebe yetiştiriyor, alimdir. Hem mürşiddir hem alimdir. O talebelere yardım ediyor. O talebelere veriliyor. O medreseye sarf ediliyor. O ayrı bir şeydir. Kendi şahsına almıyor.
O ilim müessesesini devam ettirmek için o tabi elbette ki bir sakınca yoktur. Çünkü tedrisat yükü ağırdır, bir kişi kaldıramaz. Mecbur zenginlerimiz de, mümin kardeşlerimiz de yardım edip evet o görevi yerine getiriyorlar. O dava ayrı mesele. Ama ben kendime kabul edeyim, kendime kabul edeyim, menfaatim olsun, zengin olayım, mal kazanayım, çoluk çocuğuma bırakayım. Bunun gibileri tasavvuf ve tarikatta yeri yok. Kesin olarak yok. Ya falan kes mürşiddir yapıyor, falan kes mürşiddir yapıyor. Hayır, onlar bizi bağlayamaz. Onlar tarikat tasavvufu temsil edemez. Size dediğim gibi tarikat tasavvuf budur. Dünya menfaatine vesile edilmemelidir. Sade ve sadece evet mümin kardeşlerine o büyüklerin yolunu göstermektir. Onların edep adaplarını göstermektir. Aşk muhabbeti, Resulullah'ın muhabbetini göstermektir. Onun sünnetine bağlılığı onlara izah etmektir. Yoksa dünya menfaatine vesile edildiği zaman o kişi kaybeder ve yanındaki olanlar da e, o kişileri de aldatmış olur. Men gashşena feleyse minna kema kal. Resulullah demiş bizi aldatan bizden değildir. Tarikat da insanları aldatmasın. Tasavvufla anlatma, aldatmasın. Hayır. Hedef nedir? Allah'ın rızasıdır. Hedef nedir? Şeriat-i garra ile amel etmektir. Haram katılmayacak. Bid'a katılmayacak. Ha, şimdi efendiler bid'a, bid'a, bid'a. Vahabiler bid'adan bahsediyorlar. Kardeşlerim, bid'anın ne olduğunu evet iyice anlayın, ondan sonra konuşun. Bid'a, Resulullah'ın yapmadığı her şey memnudur. Allah'tan korkmuyorsunuz. Ya İmam Ömer radıyallahu teala anhu, ni'metil bid'atu hazihi ev kema kal. Görüyor, bakıyor ki sahabeler parça parça namaz kılıyorlar teravihte. Resulullah malumdur ki Ramazan'ın başından sonuna kadar teravih kılmamıştır. E ne oldu? Resulullah'ın yapmadığı bid'a. Hazreti Ömer niye yapıyor? Aşer-i mübeşşeredendir. Evet, o tek değildir. Binlerce, milyonlarca sahabi var. Ne diyor? Biz bunları toplayalım bir yere, daha iyi olmaz mı? Bir sahabiye diyor, o diyor evet. Ya Emirel Müminin valla çok iyi olur. Ve topluyor.
Ondan sonra cemaat ile Resulullah'ın camiinde sallallahu aleyhi ve sellem cemaat ile namaz kılınıyor. Teravih elhamdülillah günümüze kadar devam ediyor. Bid'ay hasene seyyiye. İki çeşit bid'a var. Ben söylemiyorum. İmam-ı Şafii söylüyor. Bir zavallı dese ki hayır, bid'a hiç yok. Kullu bid'atin dalale. Kullu bid'atin dalale buradaki umum evet maksut değildir. Buradaki evet umum taksis yapılmıştır. Hangi bid'adır dalalet olan? Haram olan bid'a. Mekruh olan bid'a. Haram olan bid'a demektir. Bunu nereden anlıyoruz? Ve deliller çoktur. İmam Şafii ne diyor? Bir de hasene var, seyyiye var. Hasene ne gibi? Aynı anlattım bu meseleyi. Hazreti Ömer'in cemaatle teravih kıldırması bid'ayı hasenedir. Evet. Bid'a kelimesi dedin hemen her bid'a kötü değil ki. Değil. Burada bak ne kadar faydası vardır. Bütün dünya cemaatle teravih kılıyorlar. Kılmayın. Bid'adır. Madem ki diyorsun kullu bid'a dalale, o zaman teravih de bid'adır, dalalettir. O zaman son rekatta Mekke'de şimdi ne okuyorlar? Kunut okuyorlar, uzatıyorlar, uzatıyorlar, uzatıyorlar. Bid'a değil mi? He? Bid'a. Nereden çıkarıyorsunuz? Niye okuyorsunuz? Madem ki dalalettir. Dalalete girmeyin. Evet. Evet. Yani İslamiyet'i iyi anlamak lazımdır. Şeriat-ı garra'yı iyi anlamak lazım. Sal, sahabeleri radıyallahu anhum onları da iyice anlamak lazımdır. Ve tekrarlıyorum, bu tasavvuf tarikat dünyaya vesile edilmemelidir. Edenlere de aldanmayın, aldanmayın. Onlar hevai nefsi peşinde gidiyorlar ve tarikat ve tasavvufta onun yeri yoktur. Allah hepimizi ihlas ve muhabbet teslimiyet ehlinden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.